Burada Samanyolu diye bir bahis var hatırlarsanız.
Evet.
Şimdi bu Samanyolu'na bakmak ya da Samanyolu bahtı.
Samanyolu bahtı.
Samanyolu bahtı. Şimdi şunu görüyorsunuz. Yani aslında Anadolu'da farklı farklı kültürel coğrafyalar var. Fakat ilginç bir şekilde bu kültürel coğrafyalar birbirleriyle bağlantılı, alttan böyle şeyler gibi, yeraltı suları gibi. Onu dinledikçe ya da yazdıklarına nüfuz ettikçe aslında <coughs> çocukluğa dair, hayatın doğasına ait ve tabiata dair ortak pek çok şeyin bileşenin olduğunu görüyorsunuz. Yani o geçmişin yakına gelmesi ve yakına geldikçe sizin bir parçanız haline dönüşmesi aslında bu şeyi yani cazibeden öte, yani tabii bir şey, yani orada kendiliğinden bir örülme, kendiliğinden bir bağlanma oluşuyor.
Anladım dediğini. İlk cezbedici nokta. Söz konusu. Anladım.
Bir de tabii benim Uzun Erek'te benim yani bir şair olarak ne yapmak istiyorum? Yani yapmak istediğim, olmak istediğim şey tam olarak ne? Neyin karşılığı? Biraz da onun şahsında, şahsiyetinde bunu arama meselesi. Burada izin verirseniz bir anı paylaşmak isterim.
Estağfurullah.
<coughs> Tabii bu bahsettiğim yıllar, bakmayın şimdi Sezai Karakoç'un büyük bir adeta popüler olgu olduğuna, figür olduğuna, yani kimsenin ilgilenmediği, dönüp bakmadığı, o kendi ne diyelim anlamlı tekilliğinde, yalnızlığında, kendi mağarasında oturan bir adam. Yani böyle popüler birisi değil. Oturuyoruz ve tabii ben de kafamda bir takım şeyleri tartışıyorum. O oluşun içerisinde size de doğru çalışan bir psikoloji var, düşünce var, mayalanma var. Kendi kendime dedim ki
Biz burada çürüyüp gidecek miyiz?
hayır, hayır, hiç öyle değil, o hiç <laughs> aklıma gelmedi. Dedim ki bak sen işte 18 yaşındayım o zaman, şair olmak istiyorsun. Yani bu <laughs> yeryüzündeki yürüyüşünü, maceranı, oluşunu şiir üzerine, şairlik üzerine oturtmak. Buradan var olma istenci, isteği, arzusu, beklentisi taşıyan bir adamsın ve karşında bunun en saf portresi oturuyor. Şöhreti var, <coughs> Eseri var. Bir şairi şair yapan, yani ekstrem kişilik özelliklerinden tut da ne varsa hepsi var.
Ne varsa hepsi var onun.
Fakat bu ülkede görüp görebileceğin umur budur. İşte bir hanın, üretmen hanın 413 numaralı odasında paket yığınlarının arasında bu ıssızlıkta yani şairi bekleyen kader budur. Bu kaderi sevecek misin? Buna teşne misin? Değil misin? Değilsen <laughs> yapman gereken bir tek şey var. Dışarısı zaten yeterince cazip, yeterince çığırtkan ses var, yeterince cazip ses var.
Tabii. Tabii.
Onlardan birini seçmen gerekiyor. Ben onu seçtim yani. Bilerek yani seçtim.
Evet. Güzel, güzel bir seçim olmuş. Bunu da anlıyoruz abi yani. Peki abi şimdi mesela ben çocukken bizim evde Diriliş mecmuası vardı. Onun koleksiyonlarını Peder Bey sağ olsun saklamıştı. Hemen hemen bütün sayıları vardı. Fakat şunun için soruyorum mesela dergi çıkaran bir adam, orada düşünce yazıları yazan bir adam filan. Fakat biz Sezai Karakoç dediğimizde aklımıza daha çok şiir geliyor.
Hı hı.
Yanılıyor muyum bu konuda?
Yok, bu normaldir. Zaten öyle olması lazım.
Sebebi nedir peki bunun?
Şöyle, şimdi kendisi de bu örneği çok verirdi Sezai Karakoç. <coughs> Mevlana'dan yola çıkarak verirdi. İşte Mevlana babasıyla beraber Belh'ten çok uzun bir yolculuktan sonra Konya'ya geldiği zaman işte vaazlar veriyor, konuşmalar yapıyor halkı bilgilendirmek, aydınlatmak için. Ve dedikodu yapıyorlar Konyalılar, benim hemşehrilerim. Ya diyorlar ki bu nasıl bir hoca, bu nasıl bir adam? Şiir söylüyor, şiir yazıyor. Mevlana önce pek ilgilenmiyor bu dedikoduyla. 1, 2, 3 artınca bir gün diyor ki, eğer diyor biz yani ben babamın memleketi, ata memleketi Belh'te kalsaydım, babam gibi medresede hoca olacaktım. Ben de medrese hocalığı yapacaktım. Ama burası diyarı Rum, burası Rum ülkesi, buranın dili şiirdir. O yüzden biz şiir söylüyoruz. Neden? Çünkü <coughs> Anadolu'yu kuran, o maya kelimesinden çok hoşlanmıyorum ama Anadolu'yu kuran temel espri ta Hoca Ahmet Yesevi'den beri şiirle gelmiş. Yani biz şiirle düşünen değil, aynı zamanda şiirle yaşayan bir toplum olmuşuz. O yüzden toplu şiirlerde okurken karşılaşırız. Şiir günlük konuşma dilimiz der Sezai Karakoç. Sezai Karakoç'taki şiir yani metinsel bir şey değildir.
Yani bir portakalı soymaktan, efendime söyleyeyim tuzlu bir peyniri yemekten ya da burada anlatıyorum kuşlara ekmek atmaktan ya da efendim Rilke'yi düşünmekten, Şeyh Galip'i düşünmekten, Mehmet Akif üzerine kafa yormaktan farklı bir şey değildir.
Ekmek atmaktan, evet.
Yani Sezai Karakoç dediğimiz zaman zaten akla gelmesi gereken şiirdir. Çünkü onun temel yaratıcı, <coughs> sadece temel yaratıcı değil, yüksek yaratıcı vasfı şiirden neşet etmiştir. Şimdi bir insanın yüksek vasfının şiirden neşet etmesiyle onun toplumsal karşılığının eşit olmaması onunla ilgili bir şey değil. O bizim yaşadığımız toplumsal süreçle ilgili bir şeydir. Toplumsal süreç akıl kullanarak değişik yöntemlerle raya konulabilir. O zaman tekrar o şiir iklimine tekrar girilir. Doğal olarak sizin Sezai Karakoç dediğiniz zaman aklınıza şiirin gelmesinde bir problem yok. Ama burada şöyle bir problem var. Burada anlattım, kısaca bahsettim onu. <coughs> Şimdi bizde bir taraftan da şiir ve şairlik ötekileştirme, kenarda tutulma, hatta küçümseme tavrı olarak da kullanılmış maalesef. Özellikle 1960'ların ortasından itibaren, çünkü 1960'ların ortasında 68 olaylarından, gençlik hareketlerinden sonra dünyanın aldığı şekil, popüler kültürün, kapitalizmin saçaklanışı, değişik aparatlarla ahtapot gibi dünyanın değişik yerlerine saldırışı karşısında dünyada olduğu gibi Türkiye'de de bütün şeyiyle, vasfıyla, bütün kudretiyle bir bel kemiği gibi ayakta duracak tek şey var: şiir ve şair. Doğal olarak ben Türkiye'de bu şiir ve şair imgesinin bilerek bulandırılmasının, bilerek böyle paranteze alınmasının, hatta tukaka edilmesinin, küçümsenmesinin bir tesadüf şey olduğunu düşünmüyorum.